Merhaba, Hazine Hikayelerine hoş geldin.
Aferin sana Şabola, çok güzel yaptın.
Eminim daha sonra kollarım tutulacak. Aa, çekiç ayağıma düştü.
Artık çekici tutmakta bile zorlanıyorsun, değil mi? Git biraz dinlen, sonra tekrar gelip çalışırsın.
Şabola gölge bir yere gidip dinlendi. Uzaklarda bir maymunun bağırdığını duydu. Babası Güney Afrika'nın balta girmemiş ormanlarındaki kulübede çalışmaya devam etti. Acaba kulübe Hristiyan okulu kadar güzel olacak mıydı?
Hadi gel, yardım et bana Şabola.
Şabola babasına yardım etmeyi çok seviyordu. Ama okula gitmeyi de çok seviyordu. Ertesi sabah mısır lapası ve fıstık ezmesiyle kahvaltısını yaptıktan sonra okulun yolunu tuttu. Zimbabwe dilinde öğretmene Umfundis deniyordu. Şabola Umfundis'i seviyordu. Bütün çocuklar öğretmenlerini çok seviyorlardı. Şabola'nın en sevdiği ders din dersiydi. Din dersi olduğunda büyük bir dikkatle öğretmenini dinliyordu.
Küçük bir koyun sürüden ayrılıp yolunu kaybetmiş. Çoban sürüyü bırakıp kayıp koyunu aramaya çıkmış. Takıldığı dikenlerin arasından onu çıkarıp omuzlarında eve kadar taşımış. Rab İsa iyi çobandır. O cennetten yeryüzüne yolunu kaybedenleri arayıp bulmak için geldi.
Umfundis, ben de yolunu kaybetmiş bir koyunum. İsa şimdi beni mi arıyor?
Evet, çünkü o seni çok seviyor. Ona ait olmak istiyorsan bunu ona da söyle.
Bir gün Şabola okula gelmedi. Sabah yataktan kalkmak istemiş ama başı döndüğü ve ateşi olduğu için bir türlü kalkamamıştı.
Şabola, ateşin yükselmiş. Hemen gidip büyücüyü getireyim.
O bana yardım edemez.
Şabola çok güçsüzdü. Konuşmakta bile zorlanıyordu. Pazar günü öğretmeni gelip onu ziyaret etti.
Şabola, sen çok hastasın. Belki öleceksin. Buna hazır mısın?
Rab İsa benim iyi çobanım. Yakında beni cennete alacak.
Sonra gözlerini kapattı ve bir daha da açmadı. Umfundis onun cenazesinde iyi çobanı anlattı. Birden Şabola'nın babası diz çöküp tabutun başında dua etmeye başladı.
Rab İsa, Şabola şimdi seninle birlikte. Orada iyi olduğundan eminim. Ben de sana ait olmak istiyorum. Günahlarımı bağışla ve benim çobanım ol. Amin. Umfundis, artık üzgün değilim. Çünkü cennette Şabola'yı tekrar göreceğim.
Tanrı'nın sözü en değerli hazinedir. Feride teyze sana iyi günler diliyor. Hazinebul nokta com.